Bravo kediler, bravo. Karşıki daireyi almadan önce ben de Putin gibi saldırdım babama. Her türlü zorbalığı yaptım. Ama şimdi en çok karşıki dairenin sefasını o sürüyor. Deniz manzarası orada daha fazla. Kediler, kuşlar da bu evde rahat. Apartmanın yarısını bu şekilde aldık. Değil mi kedi? Değil mi kediler? İşte o olay bu. Zelenski'de yani biliyorsun. Sen kimsin ki bana yani Putin'e direniyorsun kedi? Değil mi? Biden'ı gördük. Nasıl baydı? Macron'u gördük. Nasıl makroladı bak. O olay bu. Ey Zelenski, sen kimsin ki Putin'e direniyorsun hala? Değil mi kedi? O karşı daireyi neyse ki sözümü dinledi baba. Fazla zorbalık yapmadan. Yani Zelenski gibi aptallık yapmadı yani. Değil mi kediler bak. Şimdi karşı daireyi almasaydık, apartmanın yarısı bizim olmasaydı bir nevi dubleks olduğu için iki ev oluyor, dört ev. O zaman burası böyle kedi evi olmazdı. Kuşlar rahat beslenmezdi. Spor olmazdı. Babam da deniz manzarası orada daha fazla olduğu için balıkları, tostları orada daha rahat yiyemezdi. Değil mi kedi? Bravo. Eskort kadın da bulursak biz de daha çok faydalanırız demiş. Yoksa ayyaş, hırsız, Zelenski gibi karılar istemeyiz. Bravo. Güce saygı duyacaksın. Güce. Güce saygı duymazsan işte bu şekilde kepaze olursun. Bizde içki yok kedi. Hep spor var. Spor. Bak, iş var. İş. Yemek yerken, spor yaparken konuşuyoruz. Böyle yavaş yavaş. İçki içerken değil, anladın mı? Benim evde içki mi var?
Değil mi kedi? Bravo bak. Bravo. Uzun videolar da çekeceğiz. Editlenmiş bilgisayarda. Onun da zamanı var. Kedi. Intel işlemci 11. nesil Lenovo. Yukarıda bilgisayar biliyorsun. ARX graphics kartlı. Biliyorsun. Bravo kedi, bravo. Kasa bilgisayar da var. MSI burada. Hepsinin zevkini süreceğiz kedi. Oldu mu? Aşama aşama. Putin Ukrayna'yı alır ama Türkiye'yi alamaz kedi. O hesap aşama aşama. Belki Belarus'u da alır. Zaten Belarus akıllı, dünden razı. O olay bu kedi. Anladın mı? Cazgır. Bu cazgır. Bu uyuz. Bu kara elmas. Bu beyaz çikolata. Bu aşure. Oldu mu? Öbür kurt suratlı da gitmiş. Kurt bakışlı. Ha, o öbür tarafta. Ha. Bravo kedi, bravo. Okey. Olay bu. Anladın mı? Kedileri tanıyalım. Putin gibi, benim gibi insanları tanıyalım. Bizde boş yok. Saldırmak bizim için çocuk oyuncağı. Büyük bir zevk. Heh, işte kurt bakışlı da o. Bu. Badem de bu. Heh, kedileri tanıyın. Heh. Badem bu. Kurt bakışlı bu. Heh, beyaz çikolata da bu. Heh, bravo kedi. Heh, kuru mamayı beğenen var. Whiskas kadar olmasa da. He, Whiskas daha çok beğenildi. Olay bu. Gorgeouskykhan. Ya öbürküleri kof. Anladın mı? Thank you very much.